Merhabalar, ben uzman diyetisyen Ecem Serim. Keşif Ekranı Sağlıklı Kal programında sizlerle eliminasyon diyetini ele alacağız. Eliminasyon diyetinin ne olduğunu, hangi yiyecekleri keseceğimizi ve sonucunda nasıl faydalar göreceğimizden bahsedeceğim. En temel haliyle vücutta enflamasyona yol açan, hazmetmesi zor olan besin gruplarının 4 ila 6 hafta süre boyunca beslenmeden çıkartıldığı diyet programıdır. Bu programda kişiye özel, kişinin ihtiyaçları doğrultusunda hangi yiyeceklerin iyi geldiğini, hangi yiyeceklerin iyi gelmediği belirlenir. Burada enflamasyonun vücudumuza etkilerinden de kısaca bahsetmek istiyorum. Enflamasyon vücudumuzda arttığında maalesef hücre hasarı meydana getirmeye başlar ve bu da kronik hastalıkların kök sebebidir. Yemeklerden sonra şişkinlik, hazımsızlık, gaz gibi problemler yaşayanlar, kronik kabızlık ve ishal gibi bağırsak problemi olanlar, sivilce, egzama ve bunlara benzer cilt problemi yaşayanlar, alerji problemi olanlar, sabahları yorgun uyananlar, kas ve eklem ağrıları yaşayanlar, uyku sorunu yaşayanlar ya da en temelinde yılda bir veya iki kere vücudunu toksinlerden arındırmak isteyenler bu programı yapabilirler. Bedeninize iyi gelmeyen, vücudunuzda enflamasyona sebep olan gıdaları bulmaya ve bu gıdalardan gelen şişkinlik, hazımsızlık gibi problemleri ortadan kaldırmaya faydalıdır. Aynı zamanda da vücudunuzdaki enflamasyonu azaltmayı destekleyip kronik hastalıklarının önüne geçmeye yardımcı olur. Bu diyet programı iki aşamadan oluşuyor. Öncelikle vücudumuza iyi gelmeyen, enflamasyonu artıran besin gruplarını genellikle 21 gün beslenme programımızdan çıkartıyoruz. Diyete başlamanıza sebep olan bütün semptomlar geçtiği zaman ikinci aşamaya geçiyoruz. Burada anne sütünden sonra ek gıdaya geçen bir bebek gibi 3 gün kuralı ile beslenme programından çıkartılan besinlerin hangilerinin semptom yarattığını görmek için yeniden beslenme programına dahil ediyoruz. Bu besinleri tespit edip ya tamamen beslenme planınızdan çıkartıyoruz hayatınız boyunca ya da sınırlı tüketimine izin veriyoruz. Buğday, arpa, çavdar gibi gluten içeren tahıllar ve bunların unları. Tüm şeker ve tatlandırıcılardan tamamıyla uzak duruyoruz. Peynir, yoğurt, süt gibi süt ve süt ürünleri, salam, sosis gibi işlenmiş et ürünleri, kırmızı et, kabuklu deniz ürünleri, alerjen olduğu için soya ve soya içeren ürünler, alkol, kahve, çikolata, yer fıstığı ve mısır.
Bazı durumlarda yumurtayı, bazı durumlarda da kuru baklagilleri çıkarıyoruz. Eklem ağrıları olanlarda özellikle domates, biber, patlıcan, patatesi de çıkarmak çok faydalı oluyor. Aslında bu programda o kadar çok gıdalar tüketebiliyoruz ki herhangi bir eklem ağrınız olmadığı sürece tüm sebze ve meyvelerin hepsini tüketebiliriz. Kara buğday, amarant gibi gluten içermeyen tahıl ve bunların unlarını tüketebiliriz. Basmati pirinci tercih edebiliriz ve bu basmati pirinci zeytinyağı ile ya da hani yağsız bir şekilde pilav şeklinde tüketebiliriz. Ceviz, badem, fındık gibi kavrulmamış çiğ kuru yemişleri, organik tavuk veya organik hindi gibi kümes hayvanlarını, sardalya, hamsi gibi yüzeye yakın küçük balıkları tercih edebiliriz. Özellikle merada yetişen kuzu etini de ben bu programda mutlaka yazıyorum. Zeytinyağı, avokado, hindistan cevizi gibi sağlıklı yağları mutlaka tüketmeliyiz. Tohumlu gıdalar, soya sütü hariç tüm bitkisel sütleri yine tüketebiliyoruz. Zerdeçal, zencefil, kekik, biberiye, tarçın gibi tüm baharatlardan da faydalanabiliyoruz. Biraz önce de söylediğim gibi bazı durumlarda yumurtayı serbest bırakıyorum. Bazı durumlarda da kuru baklagilleri serbest bırakıyorum. Bazı hastalarımdan da şu şekilde geri dönüş alabiliyorum. Hani ben çay içmeyi çok seviyorum. Çayı bu diyet programında tercih etmemeli miyiz şeklinde. Çayı açıkçası çok fazla tercih etmememiz gerekiyor eliminasyon diyetinde. Ancak çaysız duramam diyenlerdenseniz günde bir bardak çok açık bir şekilde tüketebilirsiniz. Geri kalan da yeşil çay gibi bitki çaylarının hepsinden de faydalanabilirsiniz. Bu diyetteki ana amacımız daha çok vücutta oluşan enflamasyonu azaltarak çok kısa bir süre içerisinde otoimmün ya da inflamatuar hastalıklar gibi ciddi rahatsızlıklardan kurtulmaya destek olmak. Ama tabii ki vücuttan toksinler ve ödem atıldıkça kilo kayıpları görülmekte. Ama ana amacımız kilo vermek değil. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.